Kilo alamıyorum. Kilo veremiyorum. Aynaya bakıyorum, halimden memnun değilim. Göbek önde gidiyor. Popo arkada. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Bakın bu soruların çoğunun büyük kısmı beslenme ile ilgili. Spor tabii ki çok önemli. Sağlık için, hareket kapasitesi için spor çok önemli. Ama beslenmeyi yoluna oturtmazsanız hiçbir şey yolunda gitmez. Peki beslenmeyi nasıl yoluna oturtacağız? Sayfamdan bana her gün neredeyse yüzlerce bununla ilgili soru geliyor. Hepsinin 3 aşağı 5 yukarı cevabı aynı tabii ki. Eğer kilo vermek istiyorsanız yediklerinizi azaltacaksınız. Kilo almak istiyorsanız yediklerinizi arttıracaksınız. Peki bu basit şeyi uygulayamıyorsanız eğer ya da dikkat etmek, arttırmak, azaltmak gibi kavramları takip edemiyorsanız ne yapacaksınız? İşte o zaman yediklerinizi doğru düzgün kaydetmeniz ve takip etmeniz gerekiyor. Kayıt etmezseniz ve takip etmezseniz sonuçları da takip edemezsiniz. Peki nasıl yapacaksınız bunu? Bakın günümüzde bu artık çok basit. Aşağı yukarı herkesin akıllı telefonu var. Akıllı telefonunuza makrolarınızı takip edebileceğiniz bir beslenme programı indireceksiniz. Bu Fat Secret olabilir, MyFitnessPal olabilir. İkisinden birini telefona indireceksiniz ve yediğiniz her şeyi buraya kaydedeceksiniz. Bu ne işe yarar? Bugün sonunda size 1. O gün toplam kaç kalori almışsınız bunu gösterir. 2. Makro dağılımınızı. Nedir peki bu makrolar? Hep makro diyor bu adam. Ne diyor makroya? Makro bir gün içerisinde aldığınız makro, makro besin demek bu arada. Makro besinin kısaltması makro. Bir gün içerisinde aldığınız makro besinlerin dağılımını gösterir. Yani o gün yüzde kaç ya da kaç gram yağ tükettiniz, kaç gram protein tükettiniz ve kaç gram karbonhidrat tükettiniz. Bu ne işe yarar peki? Bakın, beslenme konusu çok kapsamlı bir konu. Fakat vücut kompozisyonunuzu, yani basitçe şişman mı zayıf mı olduğunuzu belirleyen şey bu bahsettiğim toplam kalori ve makro dağılımınız. Dolayısıyla beslenmeyle ilgili birinci yapmamız gereken şey makroları takip etmek. Niye takip ediyoruz? Birincisi, şu an vücudunuzdan memnun değilsiniz. Memnun olmadığınız şeyin sebebi oradaki makrolarınız. Yani şu anki yeme düzeniniz. Onu değiştirmezseniz eğer vücut kompozisyonunuz değişmez. Bu yüzden önce makroları takip ediyoruz. Peki makroları takip ettikten sonra ne yapıyoruz? Bakın amacınıza göre bunu bana da sorabilirsiniz. İnternette ben bununla ilgili de paylaşacağım. YouTube kanalıma abone olursanız sonraki videolarda görürsünüz. Almanız gereken ideal bir makro dağılımı vardır. Yani Vücudunuzu besleyecek yeterince, eğer spor düzeninize göre değişir bu tabii ki ama bir protein almanız gerekir. Bunun üzerine enerjinizi de yağ ve karbonhidrattan beraber alıyor olmanız gerekir. Karbonhidrat seviyesini de eğer kilo probleminiz varsa belli seviyenin altında tutabiliyor olmanız gerekir. Makrolar işte bu yüzden önemli. Bana makrolarınızı söylemeden soru sorarsanız size cevap veremem. Neden veremem? Çünkü yediklerime dikkat ediyorum, tanımlanabilir bir şey değil. Ama ben günde 1800 kalori alıyorum. 100 gram protein yiyorum. 50 gram karbonhidrat, 50 gram yağ alıyorum. Ve boyum 1.75. 65 kiloyum. Kilo almak istiyorum. Cinsiyetim erkek dediğinizde size anlatacak bir dünya dolusu şeyim olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen, lütfen kanalıma abone olun. Çünkü kanaldaki izleyici sayısı benim videoları daha fazla yapmama, daha fazla içeriği video olarak sunmama doğal olarak biliyorsunuz ki motivasyon. Çok teşekkürler. Yankı Tansuğ Güç ve Fitness'tan sizlere seslendi. Hoşçakalın.